Değerli izleyenler, merhabalar, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar diliyorum. Bitcoin'deki son durumu değerlendirmek adına buradayım. Son yapmış olduğumuz videodaki analizlerimiz başarılı oldu. Değerlendiren herkese tebrik ediyorum. Şimdi burada 36.000 doları bekliyoruz artık. Şimdi bir 4 saatlikten momentum görünümüne baktığımız zaman nasıl gözüküyor diye bakalım. Yani nereden baksanız bakın 7 Kasım'dan bu yana hareketli ortalamayı koruyorduk. Bunun altına sarktık. Zannedersem 36.300 ile 36.000 dolar bölgesine kadar fiyat önümüzdeki saatlerde gerileyecekmiş gibi gözüküyor. Tabii ki burada bir ayı uyumsuzluğuyla bir satım sinyali geldiğini görüyoruz. Toparlamak gerekirse evet, burada belki bir 35.000 dolara kadar bile bir geri çekilme gözlemlenebilir fiyatlarda ilk etapta. Ve şimdi değerlendireceğimiz konu bu düşüş bir düzeltme miydi? Buradan fiyatlar düşmeye devam edebilir mi? Bunu inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle yine geniş ölçeklerden bakmamız lazım. Hatta ilk etapta yine aylık tabloya dönecek olursak burada herhangi bir problem olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Şimdilik buradaki görüntü bize mevcut yaşanan düşüşün geçici bir düşüş olduğunu gösteriyor. Tabii ki aylık tabloda bunun kalıcı bir düşüş veya buradan trendin tersine döndüğünü göstermesi için çok daha aşağıdaki seviyeleri yitirmesi lazım. O yüzden buradan bakmak çok mantıklı olmayabilir. Gelin isterseniz haftalıktan başlayarak geriye doğru bakalım. Haftalık görüntüde fiyatlar hala hareketli ortalamanın üzerinde. Bu çok güzel. Yani mevcut fiyat seviyesinde 30.000 dolar ve 26.000 dolar aşağı yitirilmediği müddetçe yaşanılacak olan bütün düşüşler, velev ki fiyat 26.000 dolara da kadar gelse bir düzeltme hareketi olarak kalacaktır. Mevcut görüntü bize bunu söylüyor. 6 günlük, 5 günlük görüntülerde hala herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki görüntüler de güzel gözüküyor. Sadece 4 günlük tabloda bir satım sinyali gelmiş. Burada da herhangi bir uyumsuzluk yok. Mesela burada 4 günlükteki hareketli ortalama şu anda 31.000 dolardan geçiyor. Fiyat buraya gelene kadar burası 31.500, 32.000 dolara kadar yaklaşacaktır. Yani bu 4 günlükteki satım sinyalinin bizi en fazla götürebileceği alan mevcut görüntü itibariyle bu bölgeler olacaktır. Yani 31.500, 32.000. Buradan düşüşün devam ettiğini varsayarsak ki şimdi burada hangi seviyeler yitirilirse fiyat 31.500, 32.000'e kadar düşer. Birazdan bunları da değerlendireceğiz. Yani buradaki 4 günlük görüntüde mevcutta bir satım sinyali gelmesi fiyatların belki buraya kadar geri çekilse de buradan yine tekrar destek bulabileceğini gösteriyor. Zaten 3 günlük tabloda bir satım sinyali onaylanmıştı ama burada para akışı pozitif gözüküyor. Burada farklı herhangi bir negatif durumun olmadığını belirtelim şimdilik ve DBSI tarafında, yani Dual Band Strength Index'te, yani ikili bant güç endeksinde de herhangi bir satım sinyali olmadığı için mevcut gidişat açısından burada da herhangi bir problem gözükmüyor. Fiyat her ne kadar 32.000 dolara kadar geriye çekilse de. 2 günlük görüntüde de bakın mesela burada bir trend reversal mumu atmış Heikin Ashi'de, bir Doji mum atmış kırmızı ki bunu 3 günlükte de görüyoruz. Yani burada 2 günlükte fiyat 33.200'lere kadar düşebilir şeklinde gözüküyor ama burada herhangi bir ayı uyumsuzluğu vesaire yok. Sadece günlük tabloda hatırlayacaksanız son videodaki zaten videonun başında da gösterdik. Burada yapmış olduğumuz analizde fiyatların 36.000 dolara kadar geri düşeceğinden bahsetmiştik ve burada bir long pozisyon ayrıca da bir spot alım yapılabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi değerli arkadaşlar, fiyat burada hani bahsettik ya 4 günlükte bir satım sinyali geldiğini gösterdim az önce size. Velev ki bu satım sinyalinin bize ifade ettiği 31.500-32.000 alanlarına kadar fiyat düşecek de olsa bunu bize ilk etapta gösterecek olan seviye 35.000 dolar olacak. Yani fiyat bunun altında günlük kapatmadan biz kesinlikle bu bölgeye kadar düşeceğini dahi bekleyemeyiz. O yüzden siz burada alım yaparken veya long pozisyona girerken değerlendirmeniz gereken seviye burası olsun. Baktınız ki fiyat 35.000 doların altında günlük kapattı. O zaman sizin burada yapmanız gereken şey buradaki yapmış olduğunuz alımı satmak veya long pozisyonu kapatıp short pozisyona dönmek olacaktır. Çünkü böyle bir durumun olması halinde tekrar şöyle bir bakacak olursak, böyle bir durumda evet diyebiliriz ki fiyat ilk etapta 32.400-32.000 aralığına, hatta belki bir 31.500'e kadar, akabinde belki 30.000 dolara kadar ancak bu şekilde düşebilir. Yani bu seviye kaybedilmeden böyle bir düşüş gelmez. Burada alım yaparken de long pozisyona girerken de bu seviyeyi kendinize, yani 35.000 dolar bölgesinin altındaki kapanışı kendinize bir stop olarak kabul edebilirsiniz. Mevcut gidişatta ayı uyumsuzluğuyla beraber ilgili düşüş geldi. Şu anda fiyat destek alanından şimdilik 36.000 dolardan tepkisini bulmuş gibi gözüküyor. Buranın üstündeyken herhangi bir sıkıntı yok. Satış yapmamızı gerektirecek herhangi bir problem de yok. Sadece burada Fibonacci alanları bazında baktığınız zaman ki yani Fibonacci alanları değil haftalık bazda teknik seviyelere de baksanız fiyatın burada önemli bir direnç alanına geldiğini görüyorsunuz ve burada da tabii ki her önemli direnç alanlarında fiyat reddedildiğinde bir önceki majör destekleri denemek isteyebilir. Yani burada da belki bir 31.000 32.600 aralığı az önceki 4 günlük görüntüde satım sinyalinin onaylanması durumunda fiyatın maksimum düşebileceği yer olarak belirttiğimiz seviyede aslında burada bir majör destek alanı olarak rol oynayacak. Yani fiyat buraya düşerse de aslında çok da mantıksız bir durum olmaz ama hiç düşmeyebilir. O yüzden biz 36.000 doların altındaki, özür diliyorum 35.000 doların altındaki günlük kapanışı göreceğiz. Yani böyle bir kapanış gelirse zannedersem en az 32.500 civarlarına düşecektir fiyat. Hatta bana kalırsa iğne atmak mukabilinde 31.600 ile 32.000 dolar aralığına da bir iğne bırakabilir diye düşünüyorum. 35.000 doların altındaki günlük kapanışın gelip gelmeyeceği bu noktada önemli rol oynayacak. Bununla beraber 4 saatlik görüntüye bakacak olursak en son yapmış olduğumuz videoda yine aynı şekilde videonun başında gördünüz. Buradan short işlem açmanız gerektiğini söylemiştik. İlk TP bölgesi bizim için 36.000 dolar, ikinci TP bölgesi 34.650-35.000 dolar bölgesiydi. Değerlendiren herkese tekrar hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kazanç oldu. Burada fiyat destek alanına dönüp buradan sekti. Şu anda mesela Fibonacci alanını geçmiş olarak gözüküyor. Mesela 4 saatlikte 36.000 doların Tekrar üzerine çıkmışız gibi gözüküyor ama hareketli ortalamalar bazında fiyat direnç alanında arkadaşlar. Yani burada eğer bir long pozisyon açmayı düşünüyorsanız ben burada yine bir tedbir amaçlı 36.300'ün üzerinde bir 4 saatlik kapanış görmeyi beklemenizi isterim. Zaten 4 dakika sonra bu mum kapanıyor. Bu videonun içerisinde kapanacak 4 saatlik ama şu anda kıramıyor. Yani fiyat her ne kadar üzerinde de olsa bakın Heikin Ashi mumları bazındaki kapanış fiyat seviyesi olarak altında gözüküyor. Yani size tavsiyem 7-11 mumunu bekleyip fiyatın bu seviyenin üzerinde kapatıp kapatamayacağını 36.300 üzerinde gördükten sonra bu şekilde işleme girmeniz olacaktır. Veya eğer ille de long pozisyona girecekseniz veya 4 saatlikte spot alacaksanız fiyat baktınız ki tekrar 36.000 doların altında 4 saatlik kapattı. Hemen bu pozisyonu tekrar short'a çevirin ve spot alımınızı satın ve yapacağınız short işlemin TP bölgesinde 35.000 dolar ile 34.650 civarından TP alacak şekilde burada ayarlayın. Peki hareketli ortalamalar bazında direnç alanında olduğu için burada bir short pozisyona girilmez mi arkadaşlar? Short pozisyon da burada yani bana göre long pozisyonla aynı riski taşıyor. Eğer ille de girmek istiyorsanız az önce belirttiğim gibi yani 36.300'ün üzerindeki 4 saatlik kapanışla lütfen buradaki short pozisyonu da kapatın. Aksi takdirde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi gelelim saatlik tabloda neler olduğuna şöyle bir bakalım. Saatlik tabloda fiyat bakın burada saat 11 civarlarında hareketli ortalamayı geçtikten sonra Fibonacci direnç alanını da geçmiş. Güzel bir momentum yakalamış. Yani burada long pozisyon açılır mı? Bence açılmaz. Çünkü biraz fiyat uzaklaşmış. Yani riskli olabilir. Tamam, belki 36.750'ye kadar sanki hareket devam edecekmiş gibi gözüküyor ama fiyat da zaten 36.400'e gelmiş. Yani burada 35.800'ün üstündeki saatlik kapanışla işleme girilmeliydi strateji bakımından bakıldığında. O yüzden burada bir long pozisyona girmenizi önermem. Böyle bir pozisyona girecekseniz fiyatın 36.000 dolara yaklaşmasını beklemeniz lazım eğer saatlik tabloda işlem yapıyorsanız. Fiyat bu hareketi yaptıktan sonra belki deneyebilirsiniz veya yukarı yönlü ne bileyim fiyat 36.750'yi kırdıktan sonra belki bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Onun haricinde fiyat şu anda saatlik bazda 36.000 doların üstündeyken herhangi bir sıkıntı yok ama long pozisyona girmek için artık geç kalınmış gibi görüyorum. Bu arada momentum görünümlerine şöyle bir genel perspektiften bakacak olursak 4 saatlik tabloda evet bir gizli pozitif uyumsuzluk gelmiş bu alanda. Ama money flow bir kere kırmızıya daldı ve şu anda çok cılız yeşil bir hareket görüyoruz. Para akışı yeşile dönmüş ama çok cılız kalmış. Yani buralar çok kritik arkadaşlar. Buralardan reddedilebilir. Zaten buradan reddedilmezsek yani bir sonraki 4 saatlik mumu 36.300'ün üzerinde kapatabilirsek zannedersem artık burada yükseliş kaldığı yerden devam edecek. Bence 38.000 dolara kadar ilk etapta genel anlamda gelebileceğini düşünüyorum. Burası çok kritik bir eşik. Yani şu an direnç alanında buradan reddedildiğimiz zaman da arkadaşlar bu geri çekilmenin bence derinliği yani 32.000 dolarlara kadar ulaşabilir. 3 aşağı 5 yukarı, 32.500 derseniz 31.600 derseniz yani çok önemli değil oradaki 1000 dolarlık aralık. Yani buraya kadar bir yere Bu geri düzeltmenin devam edebileceğini şahsen düşünüyorum. Mesela 4 saatlikten bile en az 33.600'e gelecekmiş gibi gözüküyor. Burada reddedilmemiz durumunda. Burada da reddedildiğimizi nasıl anlarız? İlk etapta fiyatın yani 36.300'ün üzerinde kapatırken zorlanmasını anlarız ve geriye dönük 35.400'ün altındaki 4 saatlik kapanışından bunu anlarız. Deriz ki demek ki fiyat 33.600'lere kadar ilk etapta 4 saatlik inecek. Hatta günlük bazda eğer günlük kapanış da gelirse mesela hangi seviyenin altında demiştik? 33.600'e düşecek ya, eğer bunu yaparken bir de 35.000 doların altında günlük kapatırsa, yani bir gün kalırsa buranın altında, maalesef oradaki düşüş 32.000 dolarlara kadar devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bununla beraber tabii şu an Bitcoin için söyleyebileceğimiz herhangi bir şey yok. Amerika piyasalarına geçmeden önce biliyorsunuz işlemlerimi QuantFury'den yapıyorum. Yaklaşık 2 yıldır ve QuantFury 5 yıllık bir broker firması. Bütün ürünler var burada. Altın, gümüş, petrol, BIST endeksi geliyor. Yarın öbür gün ne bileyim burada Türkiye'deki büyük hisse senetleri listelenecek. Oldukça güzel bir platform. Fırsatlar oldukça fazla. O yüzden hepinizi QuantFury'ye bekliyorum. Birlikte kazanç elde edebilmeniz adına kripto paralar da var burada. Hadi gelin şöyle bir QuantFury'yi tanıyalım ve bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Tek O ile KriptOğuz davet koduyla QuantFury'ye kayıt olduğunuz takdirde 3 dolarla 250 dolar aralığında rastgele bir ödül de kazanacaksınız. Bakiye yüklemenizin ardından QuantFury'yi tanıyıp sonra devam edelim. Son 1,5 yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury 5 yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. 1500'den fazla hisse senedi var. Yaklaşık 20 tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. 44 tane ETF var ve 25 tane de forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. 1,5 yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan 1754 dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman 50 bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte ETF yazdığınızda ETF'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım.
Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum 1000 dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az 50 dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan 20. Ha, bu 50 doları siz 20 ile çarpıp 1000 dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela 500 dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? 50. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? 500'lük otomatikmen 10 çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için 3 dolarla 250 dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. S&P 500 dün çok sert bir kırılım yaptı ve direnç alanını geçti. Artık majör direnç alanına doğru gidiyor. Buradaki long pozisyona bakın, şu tarihte 2 Kasım tarihinde stratejimiz gereği bir long pozisyona girmiştik. Evet, belki çeşitli buralarda fiyat hani netice itibariyle düşen trende ve buradaki yapının alçalan genişleyen takoz, falling broadening wedge'in üst tarafına yaklaşmış olduğu için her ne kadar da hiç işleme girmemiş olan arkadaşlarımıza short pozisyonda önersek maalesef bu short pozisyonlar stop oldu ama bizim kendi stratejimize göre, kendi metodumuza göre burada 2 Kasım'dan beri, yani biz burada hareketli ortalamanın üzerine geçince long pozisyona giriyoruz, spot alıyoruz, altına inince short pozisyona dönüyoruz. Yani buradaki işlemdeki kar %5'e ulaştı. Stratejimizle birlikte yol yürüyen herkese hayırlı uğurlu olsun. Bakın görüyorsunuz, piyasa fark etmeksizin, ürün fark etmeksizin strateji kusursuz işliyor ve bu stratejiyle alakalı detaylı bilgiyi kanalımızdaki 12 videoluk eğitim serimizden bedava bir şekilde yayınladığımız eğitim serimizden öğrenebilirsiniz. Yaklaşık 2 saatlik bir eğitim ama bence hayatınızı değiştirecek bir eğitim. Burada ufaktan fiyat direnç alanına geliyor. Yani burada siz pozisyon arayışındaysanız, bizimle beraber long pozisyondan kazanç elde edemediyseniz, ki şimdiye kadar önerdiğimiz işlemler hep bu tarz insanlar içindi. Yani bizimle beraber hareket etmeyenler için fiyat şu anda majör direnç alanlarına yaklaşıyor. Yani burada 452 seviyesi. Yani bunun üzerinde günlük kapatınca stop olmak koşuluyla hani 451'e de geldiğini düşünürseniz tekrar bir short pozisyon denemesi yapılabilir.
Burada TP bölgesi de 437 ve 434 aralığı olacaktır. İlk TP bölgesi. İkinci TP bölgesi de 428 ve 422 aralığı olacaktır. Şu anda fiyat ufak ufak hedefe geliyor ama 452'nin üzerindeki günlük kapanışa dikkat edin, yoksa endeksin 461'e kadar gittiğini görürsünüz. Ha, burada para akışlarında herhangi bir değişiklik yok ama gizli ayı uyumsuzluğu oluşabileceğine dair de mevcutta bir görüntü olmadığı için şu an herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Aynı şekilde yine burada da bir short işlem önermiştik. Yani bakın 2 Kasım'da biz yine aynı şekilde burada da long pozisyondaydık. Stratejimiz gereği mevcutta mesela Dow Jones endeksindeki karımız da %3.7'ye kadar ulaştı ama bizim stratejimizle işleme girmeyip de burada işlem arayışında olan arkadaşlarımız için yine mesela burada long pozisyon önermiştik. Mesela yapı kırıldıktan sonra yine buralarda short pozisyon önermiştik bu kez. Çünkü buradaki fiyat seviyelerini birebir takip ederek ilerlemeniz lazım eğer bizim metodumuzla ilerlemiyorsanız. En sonda yine burada short pozisyon önermiştik. Maalesef dünkü kırılımla beraber bu stop oldu, kapandı. Tekrar long pozisyona da dönebilirdiniz isteseydiniz. Belki de yapmamışsınızdır. Burada da ufaktan geliyor ama burada bir short işlem açmak için veya long işlem açmak için herhangi bir durum göremiyorum. Yani 35.250'ye biraz daha yaklaşması lazım. Hatta bu aralığa girmesi lazım ki burada belki yani 35.250-35.650 aralığına girmesi lazım ki belki burada bir short işlem düşünülebilsin. Onun haricinde veya işte bu dakikadan sonra ya endeks gelecek işte 34.300 ile 34.150 aralığına gelecek ki buradan bir long pozisyon denensin veya 35.650'yi geçecek ki buradan bir long pozisyon deneyebilirsiniz. Yani burada TP hedefi 37.000 olur mesela böyle bir şey olsa veya işte 34.300 34.150 aralığına geldiğinde veya 34.000 aralığına geldiğinde gireceğiniz long pozisyonun TP bölgesi de 35.250 ile 35.650 olur. Yani bunlar yaşanmadan veya işte fiyat 35.250 35.650 aralığına, direnç alanına gelmeden bir short pozisyon veya long pozisyon gibi herhangi bir şeyi şu anda denemenizi önermiyorum. Çünkü mesela şimdi şöyle bir görüntü yok. Mesela Nasdaq şu an short pozisyon seviyesinde. Short pozisyon. Nasdaq'ta şu anda hani derler ya günahını benim boynuma at, short pozisyonu aç diye, gerçekten öyle bir alanda. Burada 16.000'in üzerindeki, hatta 15.968 değil mi? Üzerindeki günlük kapanışla stop olacak şekilde burada bir short pozisyona girmeniz lazım ve TP hedefini de 15.250 civarından alabileceğinizi düşünüyorum. 15.230-250 aralığından. Buradaki karı alabilirsiniz çünkü dirençte ve burada aynı şekilde bakın yine nereden baksanız 2 Kasım tarihinde girmiş olduğumuz Nasdaq'taki long pozisyonumuzda %6,5 kâra ulaştı. Değerlendiren herkesi canı yürekten tebrik ediyorum. Yine burada aynı şekilde buranın kırılımıyla beraber bir long pozisyon önermiştik.
Burada değerlendiren arkadaşlarımız da şu anda %4 kâra ulaştılar. Yani buradaki endekslerden de para kazanmak aynen bu şekilde çok çok kolay gibi gözüküyor. Mesela yine bizim metodumuzda gram altın bazında dün destekteydi. Alım yapmanız gerektiğinden bahsetmiştik. 2 gün önceki yapmış olduğumuz videoda bakın bugün yine nereden baksanız ha belki çok fazla kazanmamışsınızdır ama %2 2 gün içerisinde bir kazanç durumu söz konusu oldu. Çünkü burada destek alanında olduğunu ve hedefimizin 1830 liralar olduğundan bahsetmiştik. Ümit ederim burayı da geçeriz. 1860 ve akabinde 1900 liraya kadar devam ederiz. Gram altın Türk lira bazında 1780 liranın altına düşmediğimiz müddetçe herhangi bir sıkıntı yok. Burada Russell 2000'da short pozisyona girebileceğinizden bahsetmiştik ama burada 1715 üzerindeki günlük kapanışta bunu çıkmanız gerektiğini de ifade etmiştik. Yani bu şekilde bu işleme girmeniz gerektiğini söylemiştik. Maalesef bu da zararla dün kapandı. Çünkü kırılım gerçekleşti. Bugün de yükselişine devam etti. Ümit ederim long pozisyona dönmüşsünüzdür. Eğer dönmediyseniz bekleyin, 1820'nin üzerinde özellikle yarın kapatsın. Bunu da yaparsa yine long pozisyona girebilirsiniz. TP hedefi bölgenizde 1990. En azından mesela ilk etapta şu 1920'den kar alabilirsiniz. İlk TP bölgeniz 1920, akabinde 1990 bölgesi olacaktır. Yine petrolü değerlendirmek gerekirse long pozisyona girmeniz gerektiğinden bahsetmiştik. Mesela fiyat tam buradaki destek alanındayken petrolde de %2,5'luk kar oldu. Değerlendiren herkese hayırlı uğurlu olsun ve hala girebileceğinizi düşünüyorum. Yeter ki buradaki 80 dolar seviyesinin altındaki günlük kapanışa dikkat edin. Böyle bir şey olursa short pozisyona da dönebilirsiniz. Long pozisyonu kesinlikle kapatın da short pozisyona dönebilirsiniz ve TP hedefini 76'ya koyabilirsiniz. Mevcuttaki long pozisyonun hedefi de TP hedefi de 84 dolar. İlk TP hedefi, ikinci TP hedefi de 88 dolar olarak değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra BIST endeksinde açıkçası 2 gün önce yapmış olduğumuz videoda Red Blue Diamond çok tehlikeli bir satım sinyali geldiğinden bahsetmiştik ki dün piyasa biraz buna da yanıt vererek düştü ve para akışı kırmızıya döndü arkadaşlar. Tehlikeli gözüküyor BIST endeksi, uyarıyorum. 7800, bakın buranın üzerine çıkmadan yeni bir Borsa İstanbul'dan alım yapmanızı önermiyorum. Riskli olacaktır. Belki tamam hani yükselen coinler olmadı mı ayı piyasasında Bitcoin düşerken oldu. Burada da yükselen hisseler olabilir ama riskli olacaktır değerli arkadaşlar. Bekleyin 7800'ün üzerine çıksın, o zaman tekrar giriş yapın. Bu daha güvenli olur. Şu anda ben girmenizi önermiyorum. Bana göre fiyat endekste 7800'ün altında kaldığı müddetçe ilk etapta 7400'lere, hatta burayın yitirilmesiyle maalesef 6500 ile 6100 civarına kadar bu endekste gerilemenin görülebileceğini düşünüyorum. Bu konuda çok çok dikkatli olun. Şimdi gelelim dolar endeksine. Çok güzel gözüküyor. Çok lehimize gözüküyor ki zaten 2 gündür dolar endeksinde gelen hareketler enflasyon verilerinin de lehimize gelmesinin sonucunda çok ciddi dolar endeksinde düşüşler oldu. Tablo güzelleşti. Yani önümüzdeki süreçte arkadaşlar burada tekrar en azından İşte 104.2 veya genel anlamda 105.7'nin üzerine eğer tekrar dolar endeksinin çıktığını görmezsek ki hareketli ortalamam satım sinyali vermiş. Özellikle dünle bugün bu oldukça güzel çünkü Ağustos'tan beri alım sinyaline dönmüştü. Bakın çok ciddi yükseliş oldu. 2 gündür satım sinyaline dönmüş. Yani biz burada bir anda dolar endeksinin 101.7 ile 101.4 hatta belki 100, 101, 100.9 ile 101 seviyelerine kadar düştüğünü bile görebiliriz ki tabii ki bu bizim girmiş olduğumuz endeks işlemlerinde almış olduğumuz yabancı, daha doğrusu Amerika menşeli hisse senetlerinde, işte kripto paralarda bizim lehimize olacak bir durum olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Burada çok fazla uzattık bu kısmı biliyorum ama burada da işlem yapıyoruz malum. Hemen burada Bitcoin dominansına geri dönecek olursak %49.6, burada haftalık bazda bir an evvel altına inmemiz gereken seviye güzel. Yani burada bir ayı uyumsuzluğu var mı? Nispeten var. Burada momentum çok fazla yükselmemiş ama fiyat yükselmiş. Ayı uyumsuzluğu var. Ama 49.6'nın altına gerilemesini bekliyorum bir an evvel Bitcoin dominansını. Şu anda işler yolunda gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada %51.2 ile 51'e kadar düşüş devam edecekmiş gibi gözüküyor. Burada önemli olan gelip %50'nin altına ilk etapta günlük bazda düştükten sonra daha sonra da gelip %50'nin altına haftalık bazda düşmesi bizim için çok güzel olacaktır arkadaşlar. Bununla beraber tabii altcoin'lerde çok inanılmaz, çok ciddi yükselişler olabileceğini düşünüyorum. Bugün Ethereum dominansı biraz desteğe gelmiş fiyatlardaki düşüşten dolayı. Ethereum dominansı da destekte olduğu için burada altcoin'ler bazında da alım yapılabileceğini özellikle Ethereum bazında düşünüyorum. AVAX da zaten bugün yükselişine devam etmiş. Algorand keza destek de bu arada mesela 12.17'nin altındaki günlük kapanışta değil mi? Çıkılacak şekilde Algorand alınabilir. Solana 46 doların altında çıkılacak şekilde düşünülebilir. Veya ne bileyim Chainlink değil mi? Son zamanlarda en çok konuşulan, en çok ifade edilen ürünlerden. Mesela 13 doların altındaki günlük kapanışla Chainlink de alınabilir. Yani burada bunları değerlendirebilirsiniz. Veya Polkadot'a bakalım. Polkadot yine aynı şekilde bakın mesela 5 doların altındaki günlük kapanışlarla çıkılacak şekilde alınabilir. Onun haricinde Ethereum Classic'e bakayım. Şöyle birkaç tane de altcoin bakalım madem. Ethereum Classic mesela değil mi? Burada 18,5 doların altındaki günlük kapanışlarla çıkılacak şekilde alınabilir. Mesela Galşa'ya bakalım sevdiğimiz ürünlerden. Galşa tam şu an destekte alınabilir. Yani Galşa 1.40'ın altındaki günlük kapanışlarla çıkılacak şekilde alınabilir. STG'ye baktığımız zaman yine aynı şekilde 53 centin altındaki günlük kapanışlarla çıkılacak şekilde alınabilir. HFT'ye bakalım mesela Hashflow. HFT tam destekte 28 centin altındaki günlük kapanışlarla çıkılacak şekilde alınabilir. HOOK'a baktığımız zaman yine destekte 93 sentin altındaki günlük kapanışlarla çıkılacak şekilde alınabilir. Mesela Azero değil mi? Azero'ya bir bakalım. Beğendiğim ürünlerden. Azero harika yükseliş yapıyor. Listemizde vardı. Değerlendiren herkese hayırlı uğurlu olsun. Neredeyse ikiye katlamak üzere. Hepinizi canı yürekten tebrik ediyorum. 1 doların altındaki günlük kapanışa çıkılacak şekilde alınabilirdi. 11 Kasım'da, yani 4 gün önce %40 çok güzel kar getirmiş hepinize. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Kaspa bu son dönemlerde çok düşüyor. Bir bakalım burada bir toparlama. Farklı bir ürüne mi baktık biz ya acaba Kaspa diye? Yok, bunda herhangi bir sıkıntı yok. Mesela dün alınabilirmiş 72 0.72'nin altındaki günlük kapanışlarla güzel kazandırmış. Bugün böyle zıplamış bir anda, gayet güzel. Monero'ya bakalım mesela eskilerden. Monero alınmaz şu an. Monero yani en azından tekrar yani şu 165 dolarların üstüne çıkması lazım. Ne bileyim böyle bir Litecoin'e bakalım. Alınabilir mi? Litecoin tam destekte, alabilirsiniz. 70 doların altındaki günlük kapanışlarla çıkacak şekilde bakabilirsiniz. Ripple alınabilir. 62 sentin altındaki günlük kapanışlarla çıkacak şekilde bakabilirsiniz. Yani böyle birkaç tane bakmak gerekirse bunları ifade etmek istiyorum. Ethereum'a şöyle bir genel ölçekte bakalım. Sıkıntı yok. Ethereum'u da deneyebilirsiniz. 1920 doların altındaki günlük kapanışlarla çıkacak şekilde Bitcoin paritesinde tam destekten dönüyor. Yani bir de burada 371 Satoshi'yi geçersek yine tekrar 422'lere 460 Satoshi'lere kadar geleceğiz. Yok, özür diliyorum. Bu The Graph bir hata oldu, kusura bakmayın. Yani aynı bir satım sinyali geliyor ama aslında bir ayı uyumsuzluğu da var gizli ama yine de yani burada 5476 altındaki günlük kapanışa çıkacak şekilde belki Ethereum'u değerlendirebilirsiniz Bitcoin bazında. Onun haricinde altcoin'ler güzel işler yapıyorlar. Yani şöyle bir genelde baktığım zaman, bu arada şuraya bir tane ürün eklemek istiyorum. Bu beğendiğim ürünlerden Carbon Browser arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim bu arada. Gruptan bir arkadaşımız söylemişti. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yükseliş yapmış. Yani 22 Ekim'lerden başlayan yükseliş yani neredeyse 3'e katlamak üzere. Carbon CSX, Carbon Browser ikili dibi tamamlamış. Bakalım formasyon hedefini vermiş mi? Böyle değerlendirelim. Daha vermemiş. Daha 85'lere kadar yolu varmış gibi gözüküyor. Güzel, fena değil. Hele ki yani şu 38'lere kadar bir tekrar dönebilirse, 40'lara kadar bile dönse tekrar değerlendirilebilir diyerek bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalanmışsınızdır. Eğer beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz ve devamını izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.